Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Portekiz'de toplu taşımalar ve, e, ulaşım hakkında bir takım bilgiler vermek istedim. Ben iki aydır Porto'da yaşıyorum. E, ve bu süreçte edindiğim bazı tecrübelerim var. Bu video sayesinde bunları size aktarmak istedim. E, öncelikle öğrenci kartlarından başlamak istiyorum. Porto'ya ilk geldiğinizde, bu arada ben, e, Porto'ya, yani Porto'da yaşayanlar için konuşuyorum. Diğer şehirlerdeki kartlar nasıl oluyor onları bilmiyorum. Öncelikle öğrenci kartlarından bahsetmek istiyorum. Porto'ya ilk geldiğiniz zaman okulunuzdan, e, Porto'daki okulunuzdan size, e, bir kağıt gelecek. Orada adresinizin, bilgilerinizin olduğu bir kağıt bu. Bu belgelerinizi aldınız, Andante şubelerine gittiniz. Oraya gittiğiniz zaman, e, size zonları gösteriyor. Ben de buraya gelmeden önce bilmiyordum açıkçası Porto'nun böyle, e, zonlara ayrıldığını. E, ve oradan kendiniz, kendi isteğinize göre tercihlerinizi yapabiliyorsunuz. Örneğin iki zon seçerseniz, ya şöyle, ya zonları seçtiğinizde, e, fiyatlandırması farklı oluyor. E, örneğin Porto'nun bütün zonlarını tercih ederseniz aylık otuz euro bir ücreti var. E, ama siz, e, ben bütün zonlarını gitmem, hani sadece iki zonla sınırlı kalsın diye düşünüyorsanız, istiyorsanız o zaman da iki, son, iki zon seçip, e, aylık yirmi iki buçuk euro gibi bir ücretlendirmeye tabi tutuluyorsunuz. E, ben bütün zonları tercih ettim açıkçası. Hani olur da gitmek istersen bir daha ekstra hani ücret ödememek adına içerisinde o da aradan çıksın diye onu seçtim. Ama Porto'ya ilk geldiğinizde öğrenci kartınız olmadığında, e, otobüs kullanmanız gerekirse eğer, e, şoföre direkt iki euro uzatıyorsunuz. O da size küçük bir bilet uzatıyor ve o şekilde şehir içerisinde otobüsle yolculuk yapabiliyorsunuz. E, Trenlerde de aynı şekilde ama trenlerde de ayrı bir, e, yine bir kart sistemi var. Siga diye yeşil bir kart. Onu da işte, e, şehir değiştirmek isterseniz trenlerde o tarz bir kart veriliyor yine içerisine artık, e, ücreti ne kadarsa o kadar sizden fiyat isteniyor. Burada benim dikkatimi çeken şeylerden biri ise, e, ilk defa gördüm yani böyle bir şeyi ben. Çünkü Türkiye'de metrolarda ya da işte her yerde turnikeler vardır. Yani trenle kullanmak isteseniz, metrobüs kullanmak isteseniz turnikelerden geçiyorsunuz ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani, eee, fotoğrafını ekleyebilirsem bir köşelere, bir yerlere koyacağım görmeniz açısından. Eee, sadece oraya okutmanız yeterli. Yani ekstra, eee, bir turnikeden falan geçmiyorsunuz. Bu bence sıkıntı, şöyle bir sıkıntı. Çünkü alışkın olmadığım için ben, eee, sanki hiç, eee, kart okutmam gerekmiyormuş gibi, eee, bir his yaratıyor bende. Yani turnikelerden geçmediğim için o kartı tekrar ayrı bir yere okutmayı unutabiliyorum ama unutmadım. Yok, bir kere unuttum, bir kere unuttum ama şanslıydım ki ceza yemedim. Çünkü, eee, metroların, otobüslerin içerisinde güvenlik görevlileri geziyor bazen. Çok yani denk gelirse artık şans <laughs> meselesi birazcık da. Eee, ve o güvenlik görevlileri sizin kartınızı ellerindeki o bir cihazla okutuyorlar. Hani eğer, eee, o girişte kartınızı okuttunuz mu okutmadınız mı onu tespit edebilmek için. Benim şansıma o gün metroda kimse öyle kontrol etmedi ama, eee, bir arkadaşım bilerek, eee, <laughs> uyanıklık yapmış ve öyle binmeye çalışmış. Binmiş de o kartını okutmadan ve ceza yemiş arkadaşlar. O yüzden ona çok dikkat edin. Çünkü burada turnikeler yok. Dediğim gibi o yüzden metrolara binmeden önce kartınızı o küçük sarı cihazlara okutmayı unutmayın. Aksi takdirde ceza yersiniz. Cezası da altmış euro gibi bir şey sanırım. Otobüs yolculuklarında ise şöyle bir durum var arkadaşlar. Eee, bir gün Porto'dan Felgueiras'a gitmem gerekti. Çünkü benim okulum Felgueiras'ta ve Porto'dan bir buçuk saat kadar bir uzaklıkta. Eee, ben gittim. Orada da, eee, öğrenci kartlarının, eee, kullanılabildiğini duymuştum ve öyle zannediyordum. Eee, ama tabii ki şehir değiştirdiğiniz için ekstra bir bilet, eee, alıyorsunuz. Ama öğrenci ak-, kartınızın yani akbilinizin şöyle bir avantajı oluyor. Eee, normalde sadece gidiş biletini altı euroya almanız gerekirken akbiliniz olduğu için, eee, yarı fiyatına düşüyor. O yönden yine, eee, avantajlarını yok sayamayacağım. Yani yine de evet ödüyorsunuz bileti ama En azından yarı fiyatını ödüyorsunuz. Bu da bir şeydir. Porto'da kaldığım süreç içerisinde edindiğim, e, ulaşım ve toplu taşımalar, e, başlığı altında edindiğim tecrübelerim bu kadardı. E, tabii ki yine, e, yeni bir şey öğrendiğim zaman sizlere bunları, e, aktarmayı ihmal etmeyeceğim. Yine de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.